Yani tek bir şey söyleyebilirim. İnanılmaz şekilde bir proje. Yani e, hiç açmak bile istemiyorum. Hiç bir tane sözü bile dinletmek istemiyorum. Öyle bir sürpriz olacak yani. Hepsi, tüm tüm rapçilerin hepsi çok fena performans verdi orada yani. Ben kendim inanamadım. Çok baba bir parça oldu. Beat olsun, prodüksiyonu olsun, klip olsun. Yani Türkiye çok fena işler bekliyor Türkiye'ye. Bir de böyle çekemeyenler var ya, parçayı dinleyince direkt ishal olacaklar arkadaşlar. İnanın yani. Direkt. Yani biraz takıldığımız burası bizim stüdyo. Yani terası.
Kralım aktif sindikal, hakime her şey itiraf. Avukatlar kesilti bat. En iyi rapçi istifa. Uygula sektöre istila. Herkese yok mu? Sus gerekmez iltifat. Sus gerekmez iltifat. Kralım aktif sindikal, hakime her şey itiraf.
O kaplan kesilti bat.
En iyi rapçi istifa. Uygula sektöre istila. Herkese yok mu istisna? Olduğun ortam istifra.
Durum böyle. Çalışmalara devam. Ee, şu an dinlediğiniz parça katliam değil. Karıştırmayın lütfen. Katliam diye de <laughs> paylaşmayın bunu lütfen. Katliam projesi değil. Sorularınız varsa cevaplayabilirim. Biraz vaktimiz var stüdyoya dalmadan önce. Olabilir kardeş. Belki Anıl başlayabilir parçayla, bilmiyoruz. Bakacağız. Son esnası ya zaten kliplerin yarısı bitti sayılır. Yani beş altı kişinin e, videosu tamamdır. E, gerisini de hızlı şekilde çekiyoruz. Yani o kadar da acele yapma derdinde değiliz çünkü iyi olsun sonuçta. Çok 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 büyük proje yani. İnanılmaz bir prodüksiyon var arkasında. Parçanın üstüne bile yani bir on tane prodüktör çalıştı ya. İnanılmaz bir iş çıktı bu, bu olaydan yani. Değil mi Kaner?
Evet evet. Bir de bir de e, tek Türkiye'de olmadığı için e, internasyonel biraz olduğu için işler biraz daha sürdü. London, Berlin.
Arkadaşlar bak şimdi. Ha, bunu da söylemek istiyorum ya. Şimdi ya Türkiye piyasasında yüz tane rapçi mi var? yüz, iki yüz mü, beş yüz mü bilmiyorum yani. Şimdi biz hepsini katliama alamayız arkadaşlar. Zaten şimdi on beş kişi olması bile e, biraz çok bizim için. Çünkü bizim matematiğimiz biraz farklıydı. Dedik şimdi e, on beş kişiye biz teklif edersek e, mutlaka bir iki üç tanesi hayır der. Ya hastadır ya vakti yoktur ya ne bileyim yani neyse. Hepsi kabul ettiği için on beş tane rapçi oldu. Ama öyle bir paketledik ki bu işi, yani dinleyince zaten hiç